Herkes toplumda bir şeyden şikayetçi. Ana oğlundan, oğul anadan, komşu diğer komşusundan, işçi patrondan, patron işçiden. Herkes birbirinden şikayetçi. Ve herkes yek diğerini başta ahlaki olmak üzere bir sürü sorunundan bahsediyor ve şikayetçi. E tamam, bu nasıl düzelecek? Gökten bir şey gelmeyecek. Topraktan da bir şey çıkmayacak. Biz kaliteli insanlar sayısını artacak. O kaliteli insanlar kaliteyi aşılayacaklar.
Kıymetli Erkamradyo dinleyicileri, değerli Erkam T V izleyicileri, yeni bir Kültürden İrfana programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz. Kıymetli dostlar, her zaman olduğu gibi mazide bizlere yön veren, sahip olduğumuz, gelecekte de bizimle beraber olmasını umut ettiğimiz kavramlara ve dimağımızdaki sözcüklere kültür ve irfan gözüyle bakmaya devam ediyoruz. Ve her zaman olduğu gibi kıymetli Abdurrahman Topbaş Beyefendi huzurlarımızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hamdolsun, Allah razı olsun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok şükür iyiyiz. Allah'a şükür.
Abdurrahman Bey, birkaç programdır itikata değiniyoruz. Yani insanlar neden bir ideolojiye ihtiyaç duysunlar? Neden eski dinleri reddeden insanlar bile yeni bir ideoloji veya yeni bir inanç ortaya çıkarsın? Neden insanlar rol modellere ihtiyaç duysun? Geçmiş programlarda belki Hristiyanlık ve İslam haricinde, Yahudilik haricinde de insanlar bunları reddetse bile yine yeni bir inanış tarzı ortaya çıkarma gereksinimi duyduğundan bahsetmiştik. Deizm, ateizm gibi konularından bahsetmiştik. Bu programda da isterseniz yine itikatın hayatımızdaki önemine kaldığımız yerden devam edelim.
Şimdi şöyle bakalım. Hani bir önceki programda söyledik ki insan ünsiyet meselesi.
Evet.
Yani ilişki, iletişim, e, örnekleme, beraberlik üzerinden modellemeyi de, eğitimi de e, her şeyi birliktelikle yapıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Başka bir insanla birliktelikle yapıyor. Teke hiç uygun değiliz. Yalnız kalmaya hiç uygun değiliz. Hani Anadolu'nun güzel bir sözü var.
Evet.
Hani teklik Allah'a mahsus diye. Bak, yalnızlık değil. Teklik Allah'a mahsus.
Hı hı.
Şimdi böyle bakınca da peki bu toplumu, bu insanların yani bir araya geldiği bu toplumun kalitesi kim tutacak, neyden gelecek? Eğitim mi, öğretim mi diye hep tartışılır ya.
Evet.
Hani eğitim başka bir şey, öğretim başka bir şey.
Öğretim daha başka. Evet.
Esasında yani yaratılış itibariyle de peygamberler bizim öğretimize göre.
Hı hı.
Peygamberler rol model. Peygamberler kimdir? İşte onlar Yaradan tarafından, Cenab-ı Hak tarafından eğitime tabi tutulan, yetiştirilen, hem eğitilen hem öğretilen insanlar ve bunlar toplumu çekip çeviriyor, derleyip toparlıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onlardan sonra da işte onların takipçileri, o yolda devam edenler e, diye vasıflandırıyoruz, yani sınıflandırıyoruz.
Hı hı.
E, günümüze gelirsek insanın böyle bir kişiliklere çok fazla ihtiyacı var. Rol modellere. İletişimin hızlanması, görselde müthiş bir sayı var. Yani günlük baktığımız fotoğrafik hafızamızın çektiği kare müthiş.
Hı hı.
Yani ekranlara bakıyor, telefon ekranı, bilgisayarımızın ekranı, sokaklar, yerler.
Hı hı.
Ya mesela e, sen Malatyalısın, deden diyelim veya dedenin babası kaç şehir gezmiştir, kaç farklı manzara çekmiştir. Yani fotoğrafik hafızasına çok sınırlı.
Evet. Çok sınırlı, çok az. Evet.
Ama şimdi şu an insanlar çekirge gibi oldu.
Hı hı.
Bir yerden bir yere gidip gelmesi saatler alıyor.
Tabii. Evet.
Yani uçağa biniyorsunuz, üç saat sonra başka bir ülkedesiniz.
Hı hı.
Bir gün kalıyorsunuz. Uçağa binip iki saat sonra başka bir yere daha gidebiliyorsunuz ve sonra geri dönüyorsunuz. Yani kırk sekiz saatte müthiş mesafeler gidip çok az bilinen yerlere, insanlara girip çıkıp geri dönebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bu tabii e, müthiş bir şey.
Evet.
E, bizim belleği de fazla çalıştıran bir şey.
Hı hı.
Hani böyle bir tek teknik tabir gibi oluyor.
İyi, iyi bir şey aslında, evet.
Evet. Ama e, bir taraftan da daha böyle dingin, hayatı okuyan, farklı bakabilen noktasına kafamızı karıştırıyor bu çokluk.
Hı hı.
Yani bu bilgi akışı.
Evet.
İşte burada rol model, ya bir tane abim olsa da ağır abi. Yani kan kandan gelen abi değil. Bir candan gelen abi olsa da onu veya ablam olsa
Candan gelen abi mi? Evet. Hı hı.
onun gibi yapsa deme ihtiyacı hissediyor. Çünkü bir de insanın kolaycı tarafı da var. Şimdi o insan kim? O abi, abla veya hoca, beyefendi, her kimse.
Hı hı.
Bu bir ilim adamı, bir profesör de olabilir veya farklı bir insan da olabilir ama hani biraz böyle hikmeti yakalamış, bir kıvama gelmiş ve merhamet damarları kabarmış insanlara genellikle akış olur.
Yani insandan insana da değişir aslında. O sonuçta bazı insanlar gerçekten bazen Cenab-ı Allah'ın vergisiyle her insanı kuşatan, her insana sahip çıkan bir yapıya sahip oldukları için dertte, dertlere derman ve her insanın da günün birinde mutlaka öyle insanlara ihtiyacı oluyor.
Tabii. Dertlere derman. Evet.
Ve o bir şans aslında. Öyle bir insana sahip olmak da bir şans oluyor.
Şimdi bizim kadim gelenek, yani tasavvuf geleneği bu noktada çok zengin ve bu yüzyıllar boyunca tasavvufun bugüne kadar gelmesindeki de en önemli araçlardan bir tanesi de bu rol model yetiştirme özelliğidir.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bugünkü kavram, yani bu şeyh efendi kavramını veya işte pir, baba, efendi baba gibi kavramları bugünkü tanımla anlatmak biraz daha zor. Çünkü bugün bir farklılaştı.
Hı hı.
Cemaat lideri gibi toplum şey peşinden böyle binlerin, on binlerin gittiği, e, sosyal medya takipçilerinin falan binlerce olduğu e, bir e, şeydeyiz ama mesela kadim geleneğe baktığımızda böyle değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Filanca köye gidiyor, tekke açıyor.
Hı hı. Hı hı.
O köy ehli, civar köyler bakıyorsunuz işte üç yüz beş yüz kişi, yedi yüz kişi, belki bin kişi en fazla abilik, hocalık, rehberlik yapıyor.
Hı hı.
O kendi dünyasında. Şimdi derdi olan ona gidiyor. Evinin derdi olan ona gidiyor. Parası biten ona gidiyor. Manen sıkıntısı olan ona gidiyor.
Hı hı.
Hepsine bir nasihat ediyor, bir yol göstericilik yapıyor, babalık yapıyor.
Evet.
Peki o nerede yetişiyor? O da başka bir ocakta yetişiyor. Yetiştiği ocakta diyorlar ki tamam sen git artık halkı irşad et.
O aşamaya gelmesi gerekiyor bir anlamda.
Tabii, tabii o, o kıvama gelmesi gerekiyor.
O mertebeye gelmesi gerekiyor. Hı hı.
İşte o kıvam için ne yapıyor? Nefsini en dibinden ezdiriyor. Yani işte mesela bizim Nakşibendi geleneğinde ne var? Hasta hayvanları tedavi var. Sadece hayvan değil, hasta hayvan. Ve bu hayvan bizim pet shoplardaki gibi böyle her tarafı şampuanlarla yıkan, yıkanmış değil.
Değil. Yaralı bereli, herkesin kaçtığı.
Yaralı bereli kokan böyle şey yapan pek insanların hoşlaşmadığı, uzaklaştığı bir Allah'ın mahlukuna diyor ki onu tedavi edeceksin diyor.
Hı hı. Yani insanların uzaklaştığı bir, evet. Hı hı. Dehşet bir vizyon.
Onunla mükellef kılıyor seni.
Evet.
İşte esasında o hayvancağızın tedavisi değil. Aynı zamanda o kişi nefsini tedavi ediyor.
Hı hı.
Tabii yani nefis tedavisi nedir? Böyle tam aşıp taşıp bir anda melek vasfına bürünebilir miyiz? Mümkün değil.
Hı hı.
Ama belli bir kademeye geldiğimizde o çektiğimiz acılar ne acısı? Nefsin isteklerini bastırıyorsun.
Hı hı.
Nefsin diyor ki ya git şurada rahat rahat otur diyor. Sen de hayır ben burada bu işle uğraşacağım diyorsun. Zorlanıyorsun. İşte o zorlanmada e, nefis esasında eriyor ve küçülüyor.
Hı hı.
Oradan sonra işte hani dertlere derman dediğimiz insanların derdiyle ilgilenebilen, koşabilen bir kıvama geliyorsunuz.
Hı hı.
Onun için eski kabristanlara gidin bir sürü işte falan tarikin şeyhi veya babası, efendisi vesaire gibi bir sürü mezar taşları görürüz. Şimdi bu şunu gösteriyor. Demek ki bu topraklarda çok fazla rol model yetişmiş.
Hı hı.
O şekilde de toplum bir e, kıvama gelmiş. Evet, baktığımızda bizim münevverlerimizde, aydınlarımızda toplumun bozulmasıyla ilgili Nurettin Topçu'dan başka pek çok isim e, biz e, kızgınlığını ifade eden e, veya bu işte dertlenen yazılar yazmışlar.
Hı hı.
Ya bu şöyle bir şey var.
Hı hı.
Rol modellerinizin de kalitesi azaldığında esasında toplumun da kalitesi aşağı doğru gidiyor. Peki günümüze gelirsek, geçmişte çok kalmayalım.
Evet.
İnsan sayısı müthiş arttı. Ben ilkokuldayken altmış elli beş milyon hatırlıyorum.
Hı hı.
Sonra elli sekiz milyon öyle bir şeydi. altmışlara geldi. altmış beş yetmiş, şimdi seksen beşi devirdik diye biliyorum.
Evet.
Bu kadar hızlı büyüyen bir toplulukta rol model sayımız ne kadar büyüyor? Şimdi sorun burada. Herkes toplumda bir şeyden şikayetçi. Ana oğlundan, oğul anadan.
Hı hı.
Komşu diğer komşusundan, işçi patrondan, patron işçiden. Herkes birbirinden şikayetçi.
Hı hı.
Ve herkes yek diğerini başta ahlaki olmak üzere bir sürü sorunundan bahsediyor ve şikayetçi.
Hı hı.
E tamam, bu nasıl düzelecek? Gökten bir şey gelmeyecek. Topraktan da bir şey çıkmayacak.
Hı hı.
Ee, biz kaliteli insanlar sayısına artacak.
Hı hı.
O kaliteli insanlar kaliteyi aşılayacaklar. Bu da rol modelle olur. Ama Azerilerin güzel bir tabiri var. Teessüfler olsun ki derler. Te- teessüfler olsun ki yani maalesef rol model üretimimiz çok zayıf. Ya sayı az ya kalite problemi var.
O, o, evet. Olana da sahip çıkmıyoruz belki.
İşte kaliteli, işte kalite problemi var.
Evet.
Rol modelimsi gibi olanların arzı endam ettiği bir duruma geldik.
Hı hı. Ama onların bir süre sonra kalitesi belli oluyor zaten. Yani o modelimsi olanlar.
Ama işte insan kalitesi de aşağıda olunca onu rol model zannediyor.
Hı.
Yani mesela hani hep böyle sanki tasavvuf bağlamında konuşuyor gibi veya bir tekke eğitim bağlamında konuşuyor gibi olmayayım.
Hı hı. Ama konuşmak lazım bence, evet.
Mesela bir İstanbul Beyefendisi tabiri vardır.
Hı hı.
İstanbul Beyefendisi de bir kanaat önderidir.
Hı hı.
İstanbul Beyefendisi de toplumu etkileyen bir rol modeldir. Ne kadar kaldı İstanbul Beyefendisi? Arabayı kullanırken zart zurt korna çalmayan, sağdan soldan insanları taciz etmeyen vesaire. Başta komşusunu rahatsız etmemek için yüksek sesle konuşmayan, yolda yürürken önüne bakan, yüksek sesle konuşmayan gibi gibi bir sürü özellik say.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi eskiden böyle bir sürü İstanbul'da İstanbul Beyefendisi denen insanlar vardı.
İstanbul Beyefendisi. Evet.
Ve İstanbul'a gelen göçmenler bu şehirleşmek için, bu şehrin ruhuna girmek için bunlara bakarlardı rol model olarak.
Hı hı. Hı hı.
Peki bu rol model olmayınca ne oluyor? yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl İstanbul'da yaşıyor.
Hı hı.
Ne aksan değişmiş, ne hal hareket değişmiş.
Hı hı. Hı hı.
Kendi dünyasında yaşıyor.
Kendi dünyasını buraya taşımış aslında. Görmüş olduğu dünyayı.
İşte o aynen öyle köyünü, kentini neyse taşımış veya ülkesini taşımış. Onu korumaya da bir şey kabul ediyor. Bir dava kabul ediyor. Tabii ki o kültürlerin muhakkak etkisi var.
Hı hı.
Mesela İstanbul Türkçesi Balkanlardan etkilenmiştir.
Evet.
Anadolu Türkçesi doğru Türkçedir.
Gözlemlediğiniz kadarıyla tam burada şunu sormak istiyorum. Neden iyiyi korumak bu kadar zor ve neden kötünün yayılması bu kadar kolay? Yani İstanbul beyefendiliğini korumak veya diyelim ki tasavvuf da diyelim, gerçekten şu an günümüzdeki birçok ilaca, birçok probleme derman olacak bir kavram ama maalesef içi boşaltılmış veya hiç tanımayan bir şey. Neden iyiliği korumak bu kadar zor ve bir süre sonra neden hep yine kötü hakim oluyor?
Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir diyor rahmetli üstad.
Nur akar, birinden kir.
Şu an kirin fazla aktığı bir dönemdeyiz.
Yani bu iyiyi yüceltmediğimiz anlamına mı geliyor yoksa kötünün fazla olduğu anlamına mı geliyor?
Hayır, kötülüğün önü açılmış geçmişte. Şu an kötülük, nobranlık, bu kötülükten kasıt bir e, böyle insanlar birbirine sokak ortasında kötülük yapıyor manasında değil.
Hı. Hı hı.
Kalite açısından aşağı doğru gidiyoruz.
Hı.
Bilgiye ulaştık. Bilgimiz eskine göre mukayese edilmeyecek kadar müthiş bir bilgi.
İstemediğimiz kadar sahibiz. Evet. Hı hı.
Mesela ben bakıyorum böyle yirmi yirmi beş yaşlarında delikanlılar, yani gerçekten maşallah diyorum.
Hı hı. Evet.
Çok iyi yetişmişler
Bilgi olarak.
bilgi olarak.
Evet.
Ama hayata bakış, o hayatı anlamlandırma, onu yaşama ve yaşatma noktasında bir rol modeli varsa biraz daha derli toplu.
Hı hı.
Bu rol modellerin durumu, sayısı, toplumun büyümesine karşılık bunların azalması, ben azaldığı kanaatindeyim.
Hı hı. Evet.
E, Toplumda kalitemizi zorluyor. Bu kalite de insanların hayatı, dini yaşamalarını, hayatı anlamlandırmalarını zorluyor.
Aslında o rol modeller hı hı.
Bu sefer ne yapıyor? Bedenini öne çıkarmak.
Hı hı.
Yani erkeklere de bakıyorum, kızlara da bakıyorum. Bedenleri, hayat konforları açısından her şeyi yapıyorlar.
Hı hı.
Aşırı kendilerini önemsiyorlar. Bu da tatmin etmezse kafayı rahat edelim diye müthiş bir madde bağımlılığına geldik.
Yani artık zirveye çıkalım diyorlar.
Kes, işte, işte zirve mi zırva mı ne olduğunu bilmiyorum.
Zır, zırvaya çıkıyorlar aslında ama. Hı hı.
Biz eskiden bunu hatırlarsın sen de gazetelerde Avrupa'dan haberler olarak okurduk.
Hı hı. Tabii tabii tabii. Şu an kapımıza geldi.
İşte Hollanda'da işte enjeksiyonla uyuşturucu kullanımı şuradan şuraya geldi.
Evet. Hı hı.
Bilmem nerede şuradan işte in, intihar buradan buraya geldi.
Hı hı. Hı hı.
Şu an bizim kapımızda da.
Evet.
Ee, diğer Müslüman ülkelerinde de hakeza. Hızlı bir şekilde yayılıyor. Çünkü bir rol model olmayınca hani ya, yaşam sevinci, yaşama, hayata tutunma iddian ortadan kalkıyor.
Yetişmiş insan. Evet. Evet.
Ya ben bir şey için geldim. Bu geldiğim şey için mücadele etmem lazım.
Hı hı.
Sayrı gayrette bulunmam lazım.
Evet.
E ne oluyor? Biraz hali vakti yerinde olduğunda hemen gevşiyor.
Hı hı.
Evet, şimdi diyor keyif zamanı diyor.
Evet.
Keyif zamanı mı? Aksine sana o imkanları veren Rabbul Alemin acaba başkalarının derdinden de seni mesul tutacak mı? Çünkü ayet-i kerimede ve enfiku mimma razaknakum diyor. Size verdiklerimizden infak edin diyor.
İnfak edin.
Yani sende bir şey yok diyor.
Hı hı. Ben veriyorum.
Malın sahibi benim. Hani ne diyor Yunus? Mal diye alan, mülk diye alan, al da biraz sen oyala.
Sen oyalan. Evet.
Bu tabi mal bugünkü böyle kapital, araba şey gibi değil. Yani elinde bulunduğunuz güç, imkanlar esasında. İşte bunu paylaşmak için de bir rol modeli görmen lazım. Yoksa biz işte vakıf işlerindeyiz. Adam geliyor, anlatıyor böyle çok ciddi bir yardım yapacağını söylüyor. Uzun görüşmenin sonunda küçük bir yardım geliyor.
Hı hı. Kendine göre kocaman aslında.
Heh, işte burası. Şimdi adam kendine göre onu o kadar büyütmüş ki ve onunla kendini e, ikna etmiş ki ben müthiş bir hayır hasenat yapıyorum.
Hı hı.
Ya kardeşim sen müthiş bir hayır hasenat yapmıyorsun. Sen hiç vermeyene bakarak büyük bir hasenat yaptığını zannediyorsun.
Bunu ona kim söylüyor peki ya da kim söylemesi lazım? Rol modeli mi söylemesi lazım? Yani kendinin hiçbir şey olduğunu görmesi lazım.
Söylemesi değil, görmesi lazım. Görmesi lazım.
Hmm. Evet.
Yani sıcak yatağından veya koltuğundan veya tatil gününden feragat eden birinin derde dertlerini görmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bir de şöyle de bir şey var. Mesela seninle yaşadığımız süreç Hüdayi mezunları meselesinde o sıkıntılı dönemlerde herkes abi bizi kurtarın şöyle bir diye geldi.
Hı hı.
O sıkıntı geçince de hepsi tünele girdi. Aradığınız numaraya şu an <laughs> ulaşılamıyor.
Evet. Öyle.
İşte ne kadar menfaatlerimiz öne çıkmış. Yani lazım olunca Numan, lazım olunca Abdurrahman, lazım olmayınca ya biz onları seviyoruz, dua ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tamam, o da güzel bir şey. Ama mesele sadece Numan'a Abdurrahman meselesi değil. Biri sana iyilik yapıyorsa sen de oradan ders alıp başkalarına iyilik yapma kabiliyetini geliştirmen lazım.
Hı hı. Çok daha önemli, mühim olan bu işte aslında.
Evet. İşte burada esasında bu da itikada, hani amel itikat ilişkisine geliyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu hayırlı amel itikadı etkiliyor. İşte rol model İslamlaşma. Geçen Afrika'dan bahsettim. Esasında İslam coğrafyasına baktığımızda kılıçla girilen yer sayısı ne kadar?
Hı hı.
Kalemle girilen yer sayısı ne kadar? Böyle bir harita var mı? Mesela Türk dünyası. İslam orduları, objektif tarihçilerin tarifiyle Arap orduları Mavera Ünnehre kadar geliyor. Horasan'a kadar geliyorlar.
Hı hı.
Altaylara çıkmıyorlar. Altayları dervişler İslamlaştırıyor. Yani kılıç bir yere kadar gidiyor. Aşağı bakalım işte Hint kıtası. Hele Uzak Doğu'da doğru dürüst bir sefer yok.
Hı hı.
Tamamen model Afrika. Yani Kara Afrika dediğimiz Zenci Afrika'da harp yok. Yani İslam ordusu gitmiş, şurayı fethetmiş, şundan mücadele etmiş falan.
Hı hı.
Böyle bir şey yok. Tamamen e, modelleme, yani rol model üzerinden, eğitim üzerinden toplum dinini değiştirmiş.
Hı hı. Evet. İnsanlar rol modeli seçerken kendi yaşantılarına mı göre seçiyorlar yoksa karşıdaki insanın yaşantısından etkilendikleri için mi? Günümüzde azaldı dediniz ya, belki azalmasının nedeni.
Yani şöyle bir şey var tabii burada neye göre derken işte bir e, hani insani ve İslami diye bir tabir kullanılır.
Hı hı. Hı hı.
Hatta kim der ki işte İslami her şey insanidir, insani her şey İslamidir.
Hı hı.
Ve bu tartışmalı bir e, konu. Ama genellikle insani, İslami kavramlar, bakış birbirine çok yakındır.
Hı hı.
Mesela üç tane kısaca hemen şey yapalım.
İçki, alkol.
Hı hı.
Alkollü şekilde mesaiye gelmesini Çin'de de, Rusya'da da, Almanya'da da, Latin Amerika'da da, Afrika'da da, Hindistan'da da kimse istemez.
Kimse istemez. Yasaktır, evet.
Şimdi bir Çinliyi çağır, herhangi bir şeyi çağır yani toplumdakine.
Hı hı.
Ya bir anası babası ölmüş, kendisine miras kalmış ancak o mirası yönetemeyecek birinin malına çökmek nedir de çok kötü şeydir der. Hepsi.
Evet.
E, İslam zaten bunu yasaklıyor. Yasaklıyor ama işte bunun uygulamaları noktasındaki duruşumuz, tavrımız insanları etkiliyor.
Hı hı.
Çünkü anlatandan fazla yaşayan bir peygamberimiz var.
Yaşayan. Evet.
Diğer peygamberler de öyle ama biz hani son Üsve-i Hasene diye, rol model diye onu aldığımızda toplumdaki dönüşüm böyle oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun ahlakına bakıyor. Şimdi bugünkü sıkıntıların bir noktası da o. İki tarafı var. Bir, rol model problemine bağlı. Dinle bir kavga yaşıyorlar.
Hı hı.
İkincisi, dinle kavga yaşamak istiyor. Çünkü nefsani hayata hoşuna gidiyor. Ama tabii ne olursa olsun biz bu toplumu ayakta tutmak için rol modeller oluşturmak, efendime söyleyeyim, e, irşad etmek.
Hı hı. Hı hı.
İşte irşad da zaten böyle oluyor. İşte falan hoca gitsin konuşsun, şu bu değil. İşte bir fabrikada çalışan bir müdür eğer böyle bir kıvamı varsa orada rol modeldir.
Hı hı.
O fabrikada çalışan kadın da erkeği de ona bakarak harbiden adam gibi adammış.
Hı hı.
Bu zamanda böyle insan mı olur? Hay Allah razı olsun, ne güzel, keşke ben de olabilsem. İşte bu döngüyü arttırmaya başladığınızda toplum dönüşmeye başlıyor.
Hı hı.
Ve o müdür ya yapma kardeşim böyle dediğinde tesiri çok yüksek.
Hı hı.
Çünkü bu gönülden diyor. Ama öteki demediğinde işte bu sefer ne oluyor? Pedagog, psikolog hikayeleri başlamış oluyor.
Başlamış oluyor.
O da sektör.
Evet.
Geçen bir arkadaşım çok güzel bir şey söyledi. Başından bir evlilik, ayrılık geçmiş. Ben de diyor sektöre dahil oldum diyor. yedi ay diyor karşılıklı diyor evlilik terapistine gittim diyor.
Hı hı.
İyi de para verdim diyor. Ve sonuç ayrıldım diyor. Ve geçmişe bakalım. Boşanmak hoş olmasa da helal bir durum.
Hı hı.
Ama eskiden insanlar evlilikler devam etsin diye gayret edermiş. Çevredekiler, hatta birileri de ya şuna bir nasihat etseniz dermiş.
Tabii. Rol modeller yine işte.
Rol modele gidip.
Evet.
Peki o rol modele nasihat etmeye gittiğinde çıkarken vezneye para mı ödüyor? Hayır.
Ödemiyordu, evet.
Hiçbir şey ödemiyor. Belki o onun cebine para koyuyor.
Veya gel oğlum diyor sen şurada veya gel evladım sen burada kal diyor. Üç gün beş gün bir rahatla diyor. Bunları tabii maalesef Amerika bu işlerin başını çeker. N L P'yi de onun için çıkardılar.
Hı hı.
Ee, ama olmuyor.
Göstermelik kalıyor bir anlamda. Yapay kalıyor. Çok yapay kalıyor.
İşte insan esasında ruhen yalnızlaştıkça da ya maneviyata dönecek ya madde bağımlılığına.
Hı hı. Hı.
Üçüncü yol yok.
Çok önemli. Çok çok önemli.
Üçüncü yol yok.
İnsan yalnızlaşınca ya madde bağımlılığı, ruhen yalnızlaşınca ya madde bağımlılığına ya maneviyata döner.
Ya ruhen yalnızlaşınca dönecek. Çünkü tatmin olmuyorsunuz. Geliyorsunuz bir yere kadar işte e, kariyerinize geldiniz.
Hı hı.
Kariyerinizde bir yere geldiniz. Yaş kırk kırk beş oldu.
Hı hı.
E ya diyorsun zaten benim on beş yirmi senem var.
Hı hı.
Sonra ben yavaş yavaş bu dünyadan göçmeye başlayacağım.
Yani
Sonra işte bu soruyu sormaya başladığınızda bir rol modelin sizi bu dünyaya niye geldin?
bir rol modelin size rehberlik göstermesi gerekiyor. Hı hı.
Varlığın sebebi ne? Ne yapman lazım? Öbür tarafa giderken nasıl bir gidiş? Bence işte insanları dindar olmayıp da hayır hasenat işlerinde yine böyle toplumsal gayretleri olanların da bilinçaltında aynı şey var esasında.
Hı hı.
Belki baktığımızda böyle seküler bir görüntüsü var ama herkesin derdine dertleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Esasında o da bilinçaltında Allah'ın kullarına hizmet etme misyonunun bir parçası.
O ihtiyacını gideriyor aslında içinden.
İhtiyacı gidiyor ya, farkında esasında. Bir duvarın dibine onu bir aşabilse, kendi hayatında bir daha Allah'ın emirleri çerçevesinde yaşasa tam dört dörtlük olacak.
Farkında değil. Evet.
Ama oraya es geçiyor veya zor geliyor.
Hı hı.
Alışmamışsa o da zor geliyor.
Evet.
Ama gerçekten bugün namaz kılan düzgün bir adam olmanız ve bunu göstermeniz bir kamyon nasihatten çok daha etkili.
Hı hı. Nasihattan daha evla. Evet.
Ama namaz kılıp da namaza yakışmayacak halleriniz varsa üstünüzde hemen sizi zaten yargılıyorlar ve işinizi bitiriyorlar.
Geçen programda söylediğimiz gibi. Evet.
Zenginsiniz. Hani zenginin malına hasetlik çoktur, kıskançlık çoktur. Bunu, bu zenginliği paylaşıyorsanız Hazreti Peygamber'in bile övgüsüne mazhar olmuş insanların farkını anlayabiliyoruz.
Hı hı.
Veya bir makamda önemli bir güce sahip ve o gücü insanların hayrına kullanıyor.
Hı hı.
İşte o rol modelleme, ama o öyle bir kişi olması için de bir yerden e, su içmesi <laughs> lazım.
Beslenmesi gerekiyor. Su içmesi lazım.
Bir şifa havuzundan içmesi lazım.
Evet.
Tabi su mecazdır burada. Bir yerde yetişmesi lazım. O zaman insanın haliyle ve hareketleriyle toplumu etkiliyor.
Eyvallah. Bir giriş gibi oldu aslında. Ben de e, bu anlamda bu rol model belki kavramına sonraki programlarda deva- devam etmek isterim. Çünkü öyle insanlar ki bazen baktığınızda hiç kimsenin görmediklerini görebiliyorlar. Normal sizin bizim gibi herkes gibi insanlar ama hiç kimsenin yapamadıklarını yapıyorlar belki. Fakat e, toplumu ve insanları öyle bir hale getiriyorlar ki çok çirkef içerisinde olan insanları çekip zirveye taşıyorlar. Zor durumda olan insanları zirveye taşıyorlar ve aslında o taşıdıkları insanlar da onlar için artık canını verecek hale geliyorlar. Yani hiçbir şekilde tereddüt etmeden işte budur, yaparım ederim diyecek hale geliyorlar. Bu nasıl bir güç? Nasıl özelliklere sahip olmak lazım? Bunlara değinelim isterseniz. Vaktimiz de kalmadı ama sonraki programlarda da.
Yani şöyle bir şey var.
Evet.
Esasında bunu olumsuz tarafından bakarsanız mesela Michael Jackson da bir rol modeldi.
Hı hı. Hı hı.
Adamlar günlerce kapısında bekler, evin önünde. Çıkarken ona bir el sallasın, bir şey yapsın.
Hı hı.
Bazen bir kıyafetini atar, bilmem ne yapar filan. Böyle bağırışlar, çağrışlar, balkona çıkıp böyle bir selamlar, millet orada tepinir durur. Bu insanın esasında bir rol model, bir rehber ihtiyacını gösteriyor.
Evet.
Onun gibi giyinmek, Michael Jackson gibi hareket etmek, onun gibi yürümek, kıyafetini ona göre ayarlamak.
Hı hı. Hı hı.
Bu insanın yapısında olan bir şey. Mesela işte şu an toplumdaki bu tip modelleri kaldırmak üzere olumsuz örneklerden hareket ederek esasında tasavvuf ve onun oluşturduğu sosyal alanların çok tehlikeli olduğu ile ilgili bir şey gidiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bir furya gidiyor. Bu esasında işte insana yalnızlığa itiyor. Yalnızlığa ittiğinde ne yapıyorsunuz? Dijital köleliğe gidiyorsunuz. O dijital dünyanın sana sunduğu rol modele tabi oluyorsun.
Evet.
Bu bir sanatçı oluyor, ilim adamı oluyor, bir felsefeci oluyor vesaire. Ama toplum kalitesi artıyor mu? Artmıyor.
Artmıyor. Çünkü yanlış rol model.
Bir tarafı güzel, on tarafı bozuk. Beş tarafı güzel, yedi tarafı bozuk.
Bozuk.
Adamın beş milyon takipçisi var, yirmi milyon takipçisi var.
Hı hı.
Görüntülenmelere bakıyorsunuz, müthiş.
Hı hı.
Bu ne demek? Esasında onu rol modelliyor.
Hı hı.
Kıyafetini, sakalını, işte eteğini, pantolonunu, şapkasını ona göre alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yeme içme de bu sefer eğer o adamın yeme içme videoları varsa o da o şekilde yeme içmeye başlıyor.
Hı hı.
Toplum modellemeye çok açık.
Hı hı.
Onun için ilim yerine halle ilgilenelim.
Hı hı.
İlme harcadığımız parayı hale harcayalım.
Hale harcayalım.
Çünkü ilme ulaşmak çok kolaylaştı. İlmin, bilimin artık bir eskisi gibi bir değeri kalmadı.
Hı hı.
Bilim adamı olmak çok kolaylaştı.
Sadece vakit ayırmanıza bağlı bir şey. Bir konuyu öğrenmeniz günler.
Evet.
Yani, yani üç gün, beş gün, on günde konuyu öğreniyorsunuz.
Hı hı.
Bunun içindir ki üniversitelerin önemi yitirilmeye başladı.
Hı hı.
Üniversite mezunu olmak önemli değil. Eskiden üniversite mezunu olmak çok önemli bir şeydi ve üniversite mezunu rol modeldi.
Hı hı.
Yani öğretmen, doktor, mühendis e, aynı zamanda bir rol modeldi işte falan. İşte İstanbul Tekniği bitirmiş. Uf, çok önemli.
Hı hı.
Rol model olduğu için, yoksa o titrinden değil. Sayı azdı ve orada gerçekten bir mühendis de kafasına göre davranamazdı. Toplumsal bir sorumluluk ona yüklerlerdi.
Hı hı.
Biraz da böyle bir üstten bakış da vardı. Ben hatırlıyorum mesela doktorlar vardı.
Hı hı.
Gerçekten böyle soru soramazdın. O sana soru sorar.
Hı hı.
Senin verdiğin cevaplara göre sana reçete yapar, muayene. Sen fazla soru sorduğunda terslerdi.
Hı hı. Evet.
Çünkü o rol model de onlar.
Evet.
Hani çok şey yapamazsın. Mesafeli olman lazım.
Günümüzde rol modellere değinelim. Yani program bitti ama şu anda e, rol modellerin özelliklerine değinelim ve rol modelin aslında e, itikatın hayatımızdaki önemine değinmiştik de rol modellerin hayatımızdaki önemine sonraki programlarda değinelim inşallah. Çok teşekkürler.
İnşallah. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Kıymetli Erkam Radyo dinleyicileri, kıymetli Erkam T V izleyicileri, yeni bir Kültürden İrfana programındaydık. Çok güzel konulara değinmiş olduk. Ee, yine kültüre değinmiş olduk, yine irfana değinmiş olduk. Bizler çok istifade ettik. Umarız sizler de aynı şekilde istifade ediyorsunuzdur. Bir sonraki programı bizler de iple çekiyoruz. O ana dek görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz efendim. Hoşça kalınız.